Peki hocam evet. e, bir istismar durumunda aileler nasıl davranmalı ya da çocuk nasıl bilgilendirilmeli? Yani e, şimdi özellikle istismarla ilgili kuşku en ufak bir kuşku e, ortaya çıktığında e, bir kere kesinlikle şimdi burada aslında biraz önceki e, senin girişine bir eksik yaptığımı söyledim istismarın e bir takım istismarla ilgili mitler var. Genellikle mesela istismarcı işte karanlık köprü altlarında hırpani yaşlı adamlar, işte güzel böyle cilveli, işveli kızları istismar eder filan gibi. Halbuki biliyoruz ki istismarcıların çoğu 20-40 yaş erkek, evli, toplumda saygın hatta tırnak içinde konumları olan insanlar ve e, gayet de çocukların yakın çevresinde bizzat ilişki kurduğu okul, oyun, akraba, komşu ve ne yazık ki aile içinden. Ki onun özel e, bir tanımlaması var. E, kan bağı olan biriyle ya da bakımıyla yükümlü olduğu kişiler tarafından eğer çocuk istismara uğramışsa bu, bunun adı ensest. Şimdi e, özellikle e, ens yani hani aile nasıl davranmalıdır deyince aklıma geldi. Biz e, sağlık, yani çocuğa ulaşan her meslek grubu, sadece çocuk ergen ruh sağlığı değil, bir e, aşıya getirilmiş çocuk hemşiresinden, acil serviste ilk gören acil hekimine, aile hekimine, pediatriste, e, kimse ortopediste getirilmiş başka bir şekilde kırıkları nedeniyle yani istismar şüphesi duyulan her çocukta istismarın kaynağı ile ilgili eğer kaynak aileyi işaret ediyorsa duyarlı ve akıllı bir şekilde bir kere çocuğun güvenliği tabii ki burada en esas. Ee, bunu bu, bu konu çok hassas bir konu. Eğer e, aile içi bir istismar ise o çocuğun görüşmeden sonra tekrar o aileye, Gönderilmeyeceği koşulları sağlamakla yükümlü. Zaten e, hangi branşta olursak olalım çocuk istismarı ile ilgili kuşku duyduğumuzda bildirmeme gibi bir lüksümüz yok. Bildirmediğimizde bu da tespit edilirse zaten suçlu konumuna düşüyoruz. Yasalarımız böyle tanımlıyor. E, bizi de e, ne diyeyim? Bildirmekle yükümlü kılıyor. E, Ensesti şimdilik bir kenarda tutarsak çocuk istismarı ile ilgili şüphe olduğunda bir kere güvenlik bir ilişki ve çocuğun güvenli bir ortamda e, bilimsel yöntemlere uygun, deneyimli çocuk istismarı ile ilgili eğitim almış görüşmeciler tarafından görüşebileceği imkanların sağlanması gerekiyor. Ve ülkemizde bununla ilgili e, uzun yıllardır yürütülen çok emekle yürütülen ve belli bir noktaya kadar da gelmiş ne diyeyim görüşme biçimleri var çocuk izlen merkezleri vesaire. Şimdi yasal süreç o kadar değişmiştir ki belli bir yani çocukların mesela ruh sağlığının bozulup bozulmaması kriterine bağlı olarak bu kriter kaldırılmadan önce biz yani şöyle söyleyeyim 2003-2004'den uzun yıllar çok sayıda vakayı kliniklerimizde değerlendirebiliyorduk. Daha sonra ruh sağlığı bozulmuştur, bozulmamıştır sorusu kaldırılınca bu çocukları biz görmemeye başladık. Ama şu da bir şey çocuk izlen merkezlerinde bu Sağlık Bakanlığı bünyesinde kurulmuş. Şu an tam kaç ilde e, Sayıyı bilmiyorum ama eğiticilerin eğitimi sırasında da ben e, hani görevliydim. E, çok sayıda ilde çok değişik profesyonel e, branşlara e, e, cinsel istismar görüşmeleri yapılandırılmış bilimsel yöntemlere uygun e, ruh sağlığı e, temel ilkelerini ihlal etmeden çocuğa güven sağlayarak görüşme anatomik bölgeleri anlatma, iyi kötü dokunmayı tanımlama, çocuğun dilini keşfetme, çocuğun bütün o cinsel içerikli konu ve materyalle ilgili kendi kullandığı dili kullanarak yargısız, açık uçlu sorularla çocuğun kendini ifade etmesini sağlama ki şu an Gerçekten e, iyi kurgulanmış çocuk izlen merkezlerinde aynalı gözlem odasıyla e, bir yandan e, adli görüşmeci bu görüşmeyi yaparken e, aynanın öbür tarafında da hem kayıt alınarak savcının da e, müdahil olması e, sağlanabiliyor. E, bu noktada belki birim hocam. E, Batu hocam e, heh, e, dondun biraz önce. Dondun mu? İnternet bağlantısının azizliğine uğradım belki de. Evet ee, şimdi bunlarla. şimdi Evet. Harş i̇şte, birim hocam özellikle bahsettiğimiz gibi mutlaka çocuğun profesyonel bir e, destek almasının e, ortamının sağlanması gerektiğini vurguladınız.